ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse kimseyi dinle, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinle, ne olur. Ku Jamura Kuay. Jamura Kuay. Semiro Kuay.

Bayanlar haksızlık yapıyor musun? Yok canım hiç olur mu? Bayanlar güldürme maçı Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu? Yok yok uygulanmaz. Eşinize yılda kaç kere şey al alıyorsunuz? İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim. Nasıl sınavınız? On numara. Evet. Kolaydı yani. Tabii ya çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı. Hepsini yaptım. Bu kadar. Geçmiş olsun. Teşekkür. Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş, ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş, ben hastayım dedim, dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? <laughs> He? Yani bizim lazım mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim, dedim, dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü? gelmeni ki abi bir sözü. Seni yetiştirme. Ha kendi asılınla mı uğraştın? Çık. Bir delilik de şeyden mi yandı sen be? Tamam elini ağrı yapayım komiserim ya. Sen yetkili bir abiye benziyorsun. Gülür abi gülür. Açın kapıyı. Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi. Değişen bir şey yoktu. Görüntüler ve yaşananlar aynıydı.

Sınır, Okuyorum ben ya nasıl bu Yeni kalktı Babam kese diye benim ya. Söyleyeceksin İdris amca dışarıda yatıyor. Sokakta kalıyor yatıyor. Arkadaşlarında kalıyor? E neler söyleyeceksin? İşte yardım edelim sahip çıkalım. <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay? Cuma günü. Nasıl oldu? Mumdan çıkmış yangın. İyi başkanım. Evet, illa. Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye. <gülüyor> <gülüyor> Sokaklarda yatıyor. Ulan hep beni buluyor şey. <laughs> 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 Dede, dedeciğim! <laughs> Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. Kaçmıyor. <laughs> Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor? <laughs> <laughs> Bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkalım komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <laughs> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Hmm. <laughs> людей для такой музыки. Очень мало. Давайте. Очень мало народу, вода. А очень. А очень, а очень а а Беспотовая музыка. На самом деле, очень плохая музыка. А зачем вы пришли сюда? Я думал, намного лучше, намного лучше будет это все. И очень плохая музыка, просто очень плохая музыка. Я думал, намного лучше это все будет. Сколько раз сюда ходил, было намного лучше, но ну, на этот раз как-то не удавалось. Во-первых, народу, мама, музыка не очень. А что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Что за направление музыки? Olmaz gereken bir şey. diyorlar. <laughs> kısıtlıyorlar. Özgürlükleri kısıtlıyorlar. Efendim? Ne oluyor? Press TV. Bu. Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu. Tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ben nasıl karışamaz? Ben bu şekil yenirim. Bu bayağı şu şekil yayınır, şu şekil yayınır. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bilir. Ha başörtü kurban olduğum ya Allah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani yorulamam bu kadar. Hadi el işte. Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika. 来 مלfלتك ر של mלتك şey söyleyeceğim. Bu senin beslenme. mi? Ben kendi bestim. Bir de ayrı tabii beste iki, tane beslen daha var. Onları ilerleyen dakikalarda İlerde alacağım. sen söyle. Ama bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Nerede? Kendi kendime gel, yani yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? Vallahi bilmiyorum. Ya ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Ee, Nece oluyor bu? İngilizce mi? Vallahi ben de bilmiyorum da <laughs> <Yani> öyle öyle diyor. <bilmiyorum. gülüyor> Şurada bir tren geçiyor ki. Ha. Söyledim. ...ha çok güzel bir şarkı bak... <laughs> ...şurada bir tren geçiyor ki... ...trene bakıyorum ki... ...trenin üzerinde bir yazı yazıyor ki... ...o da Do Ekspresmiş ki... ...trenin içinde bir güzel var ki... ...ama ben güzeli tanımıyorum ki... ...ben de mahsus trene biniyorum ki... ...ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki... ...ben de mahsus kendimi... ...ben de mahsus kendimi bir köşeye... ...giriyorum ki... ...mahsus'a tanışmak için ki... Ondan sonra o da trende iniyor. Ben de iniyorum ki kendimi mahsede değdiriyorum. Diyor ki önüne baksana diyor. Çok... Merhaba. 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 Milli takım nasıl buldunuz? Çok iyi bulduk. Sizce Beşiktaş güzel yani. Tamam. Gerçekten Beşiktaş'ı seviyorum. Güzel yani. Her zaman da yani devamlı da Beşiktaş'ı şey yapıyorum ben. Beşiktaş değil milli takım. Yani Türk milli takımını takımı Evet. Türk milli takımının Yunanistan ve evet. Norveç oynamış olduğu maçlarda nasıl buldunuz? Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten güzel oldu. Gerçekten güzel. Sizce milli takım gruptan çıkar mı? Çıkmaz. herkes herkes şey tabi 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 bu insanlarla tabii, tabii, birlikte tabii, ibadet tabii, ibadetlerini tabii, rahatlıkla yapabilir yani. Peki efendim teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim efendim.